Çeşitli ödeme yöntemleri vardı. İnternet üzerinden yükleme yapabiliyordunuz veya duraklarda bulunan kabinlerden yükleme yapabiliyordunuz. Ancak dün bir UKOME toplantısı gerçekleşti bin dört yüz elli üç Çırpıcı tesislerinde ve o toplantıda yeni bir karar alındı. Tabii birçok konu vardı konuşulan. O konulardan biri de İstanbul Kart'la alakalıydı. Artık İstanbul Kart'ın yanında banka kartları, kredi kartları da e, ödeme yöntemlerinden biri olarak kullanılmaya başlay- başlanacak. iki bin yirmi üçte başlanacak uygulama. E, ondan sonrasında da dediğimiz gibi kredi kartı şeklinde ödemeler yapılabilecek. Görüşmelerde tabii birçok konu konuşuldu. Toplu ulaşım tarifelerine zam konusu da tartışılmıştı. E, o konu yüzde yirmi dörtlük zam teklifi oy çoğunluğuyla reddedilmişti ve konuşulan bir diğer konu da e, ödeme yöntemleriydi. O ödeme yöntemlerinde de işte dediğimiz gibi yeni bir dönem başlıyor. Açık çevrim kartların toplu ulaşımda kullanımının düzenlenmesi teklifi bu toplantıda kabul edildi. Karar sonrası yapılacak düzenlemeyle kredi kartı, ön ödemeli kart, banka kartı gibi kartlar da toplu ulaşım araçları içerisinde kullanılabiliyor olacak. Yine konuşulan bir başka konuda deniz taşımacılık hat ücret tarifesinin mil bazlı olarak düzenlenmesi vardı. E, o teklif de yine oy birliğiyle kabul edildi. Ee, İstanbul'da biliyorsunuz yirmi iki milyon İstanbul Kart kullanıcısı var ve İstanbul Kartlar'da e, bazı zaman zaman sorunlar da ortaya çıkabiliyordu. Geçtiğimiz haftalarda da e, internet siteleri üzerinden dolandırıcılıklar gündemdeydi. Para yükleme işlemleri gerçekleştirilirken e, sahte internet siteleri o oraya giren ve kullanmak isteyen, para yüklemek isteyen kişilerin bilgilerinin çalış, çalınmasıyla sonuçlanmıştı ve e, konuyla alakalı da uyarılar gelmişti. İşte yine kredi kartlarının kullanılmasıyla aslında toplu ulaşımda e, rahatlamaya gidilebilecek. E, İstanbul kartlar dediğimiz gibi aynı zamanda kredi kartları da artık toplu ulaşımda, otobüslerde, metro, metrobüslerde kullanılabilecek. Ancak iki bin yirmi üçte düzenlemeyle e, aktif olacak. Bunu da hatırlatmış olalım buradan.